Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Rabia Yılmaz. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlilik sınavında çıkan İngilizce soruların çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2018 YDT Yabancı Dil Testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. 29, 30, 31. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Consumers purchase products and services to experience certain emotional states or achieve emotional goals in a process called arousal. Emotions can create a feeling of pleasure or satisfaction, but they can also give the consumer the perception that their purchase will help them avoid a feeling of displeasure. No matter what the purchase is, consumers must somehow associate a positive emotional connection between a product and themselves. Positive emotions can include the fulfillment of a desire or the feelings of safety and protection. Consumers also have both unexpressed and expressed emotions. It is important to understand the difference between these emotions because if a consumer is purchasing but is not expressing any emotion toward a product, you may need to ask more questions in order to reach the customer on a deeper level. Doing so helps the consumers feel that they are somehow linked to your product and that it produces a favorable image of them. This reaction evokes consumer identification with your product and motivates them to buy and keep buying your product. Soru kökümüz, how does buying something affect consumers' emotions? Bir şey satın almak tüketicilerin duygularını nasıl etkiler? Bakalım seçeneklere. Paragrafımızda genel anlamda tüketicilerin yapmış oldukları alışveriş, hizmet ve satın aldıkları ürünler, bunlarla ilgili hissettikleri duygulardan bahsetmekte. Şimdi seçeneklere bakalım. A. It gives consumers a feeling of achievement. Tüketicilere başarı hissiyatı verir diyor. Bunu paragrafın ilk cümlelerinde bulabiliriz. Achieve emotional goals derken, yani consumers purchase products and services to experience certain emotional states or achieve emotional goals in a process called emotional arousal derken, burada tüketiciler duygusal uyarılma adı verilen bir süreçte belirli duygusal durumları deneyimlemek veya duygusal hedeflere ulaşmak için Ürün ve hizmet satın alırlar derken zaten duygusal hedeflere ulaşmak bir başarı hissi yaratıyor. Bu da A seçeneğini tanımlıyor. Gayet uygun. Dolayısıyla evet, A şıkkı tam olarak oturdu yerine. B seçeneğine bakalım. It causes consumers to have damaging thoughts. Bu diyor tüketicilerin zarar verici düşüncelere sahip olmasına sebep olur diyor. Böyle bir damaging thoughts ifadesi paragrafta yok. Negatif bir anlam yok zaten. C seçeneğinde it influences every decision consumers make before purchasing. Tüketicilerin satın almadan önce verdiği her kararı etkiler demiş. Böyle bir her kararı etkileme durumu yok paragrafta. D'de it leads to a condition of discomfort and misery. Yani bir rahatsızlık ve mutsuzluk durumuna yol açar demiş. Öyle bir rahatsızlık ve mutsuzluk söz konusu değil paragrafta. E seçeneğinde it results in a feeling of regret for purchasing too much. Çok fazla satın aldığımız için pişmanlık hissiyatı yaratır demiş. Böyle bir pişmanlık hissi de yok. Dolayısıyla E seçeneğini de eledim. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. 30. soru. It is important to comprehend the difference between unexpressed and expressed emotions because İfade edilmeyen ve ifade edilen duygular arasındaki farkı anlamak önemlidir çünkü bu cümleyi tamamlamak için uygun seçeneği bulmamız gerekiyor. Bunun için ilgili yeri bulalım. Consumers also have both unexpressed and expressed emotions. Tüketicilerin hem ifade edilmeyen hem de ifade edilmiş duygulara sahiptir. It is important to understand the difference between these emotions. Bu duygular arasındaki farkı anlamak önemlidir çünkü şeklinde cevabımızı burada buluyoruz. Neymiş? Doing so helps the consumers feel that they are somehow linked to your product and that it produces a favorable image of them. This reaction evokes consumer identification with your product and motivates them to buy. Burada işte bunu yapmak, doing so, tüketicilerin bir şekilde ürününüzle bağlantılı olduklarını hissetmelerini ve onlar hakkında olumlu bir imaj oluşturmasına yardımcı olur. Bu tepki tüketicinin ürününüzle özdeşleşmesini sağlar ve onları ürününüzü satın almaya motive eder. Cevabımız burada. Bakalım A. Emotions are important in understanding why consumers buy certain products derken bir kere certain products, belirli ürünlerle ilgili bir durum yok paragrafta. Böyle bir şeyden bahsedilmemiş.
Eledim. B'de these expressions are evidence of how consumers can reach emotional goals. Yani bu ifadeler tüketicilerin duygusal hedeflere nasıl ulaşabileceğinin kanıtıdır diyor. Nasıl ulaşmakla ilgili bir şey yok paragrafta, eledim. C. When consumers identify themselves with a particular product, they keep buying it. Evet, cevap burada. Tüketiciler kendilerini belirli bir ürünle özdeşleştirdiklerinde satın almaya devam eder. Bu seçenek son paragrafın son kısmında var. D. Consumers need to get rid of any uncomfortable and unsafe feelings. Tüketiciler rahatsız edici ve güvensiz duygulardan diyor kurtulmaları gerekir. Böyle bir şey yok paragrafta. Eledim, yani negatif bir şey yok zaten. E. Tüketiciler gerçeklikten çok algılara dayalı karar verirler. Yani algıdan bahsetmiş. Algıyla ilgili bir şey bahsedilmemiş paragrafta, eledim. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. 31. soru. Which of the following could be the main idea of this passage? Evet, sorumuzda paragrafın ana fikri soruluyor. Yani genel bir ifade arayacağız paragrafımızı anlatan. Zaten daha önce de söylemiştik. Paragrafımız genel anlamda tüketicilerin yapmış oldukları alışveriş ve satın aldıkları işte ürünler, bunlarla ilgili hissettikleri duygulardan ve bu duyguları anlamanın önemli olduğundan bahsediyor. Seçeneklere bakalım ve ana fikrimizi bulalım. A. It is important to evaluate the emotional needs of customers. Müşterilerin duygusal ihtiyaçlarını değerlendirmek önemlidir. Evet, önemlidir. Çünkü genel anlamda parçada müşterilerin duygusal ihtiyaçlarını değerlendirmenin önemli olduğundan bahsetmiş. Yani müşteri satın aldığı ürünle duygusal bağ kurarsa o ürünü almaya devam eder gibi bir ifade vardı. Dolayısıyla A seçeneği bir ana fikir olabilir. Uygun. B. Consumers satisfy all of their needs by purchasing products. Burada tüketiciler ürün satın alarak tüm ihtiyaçlarını karşılar diyor. All of their needs. All ifadesi yanlış olmuş. Eledim. C. The motivational process begins with the need for a certain product. Yani motivasyon süreci belli bir ürüne olan ihtiyaçla başlar derken bu bir main idea olamaz. Yani parçanın geneli bundan bahsetmiyor. Eledim. D. Consumers are triggered by some specific emotions when buying a product. Tüketiciler bu ürünü alırken bazı özel duygular tarafından harekete geçirilirler. Yani bu ne demek?
Tüketiciler bir ürünü satın alırken belli bazı duyguların etkisi altında kalırlar diyor. Ama paragrafımızda genel olarak bu değil. Anlatılmak istenen ana fikir bu değil. Eledim. E'de it is unclear whether emotions truly have an impact on consumer behavior. Yani duyguların gerçekten tüketici davranışı üzerinde bir etkisinin olup olmadığı belirsizdir diyor. Oysa ki tam tersi. Tam tersi tabii ki unclear olamaz yani. Dolayısıyla E seçeneğini de eledim. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. 32 ve 34. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Soru kökümüze bakalım. What is the problem regarding the motorcyclist's vision? Yani motosikletçilerin görüş açısıyla ilgili problem nedir diye soruyor. Paragrafımız a new helmet display promises to give bikers eyes in the back of their heads. The designer of the equipment states that the inherent problem with motorcycles is that the mirrors reflect a very small image, and because of the position of the mirrors, motorcyclists mostly just see their elbows. A small backlit display screen is added onto motorcycle helmets with an adjustable arm which lets riders place it just below or above their eye in their peripheral vision. A rear-facing camera attached to the back of the bike streams live video via Wi-Fi to the helmet-mounted receiver. The images are processed and stabilized before they reach the display to accommodate for the bike's movements. One glance at the display gives the rider a wide view of the road behind them. Although the screen is just next to the user's face, optics fool the eye into focusing at a more comfortable distance at around 3 meters. However, it is still suggested that users should check their mirrors and do the lifesaver check, turning their heads to check blind spots. Sorumuza dönelim. Motosikletçilerin görüşüyle ilgili problemi sormuştu. Şimdi zaten paragrafımızda parçada yani genel olarak arkasını görmede zorlanan motosiklet sürücüleri için geliştirilen yeni bir kask ekranından bahsetmektedir. A seçeneği, it is difficult for bikers to get a broad view of the road behind them using only their mirrors. Motorcuların sadece aynalarını kullanarak arkalarındaki yolu geniş şekilde görmeleri zordur diyor. Evet, konumuz bu. Çünkü zaten geliştirilen kask ekranı motosikletçilerin arkasını görmek için geliştirilmişti.
Gayet ortaya çıkıyor. Buradaki inherent problem'dan bahsederken işte small image diyor. Aynaların pozisyonundan dolayı diyor. Motosikletler sadece dirseklerini görüyor diyor. Gayet burada ilk paragrafın ilk bölümünde çıkıyor cevap. B'ye bakalım. Fatal accidents, ölümcül kazalardan bahsetmiş. Böyle bir şey paragrafta yok. Eledim. C'de motorcyclists have difficulty adjusting mirrors to get images from the size of the bike. Burada ise aynaları ayarlamaktan bahsetmiş. Böyle bir şey parçada yok. Eledim. D'de the body's position, vücudun pozisyonundan bahsetmiş. Motosiklet üzerindeki vücudun pozisyonundan bahsetmiş. Eliyorum. E'de mirror positions constantly need to be changed to follow traffic flow. Trafik akışıyla ilgili bir bilgi zaten yok. Eledim. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. 33. soru. It is understood from the passage that the helmet display. Kask ekranı ile ilgili bir sorumuz var. Parçadan anlaşılıyor ki kask ekranı, seçeneklere bakalım. A. Records the motorcycle's movements. Motosikletin hareketlerini kaydeder. Kayıtla ilgili bir bilgi yok paragrafta. Eledim. B. Is placed directly below or above the mirror on the front of the bike. Burada bu kask ekranını aynanın altına ya da üstüne demiş. Oysa ki below or above their eye olacak. Gözün hemen altına ya da üstüne ifadesi var. Mirror kelimesi yanlış olduğu için eledim. C. Views peripheral images and movements though there is a delay in transmission. Bir gecikmeden bahsediyor. Oysa ki bir gecikme söz konusu değil paragrafta. Eledim. D. Shows images of what is happening behind the motorcycle. Motosikletin arkasında neler olup bittiğini gösterir diyor. Evet, gayet öyle. Çünkü zaten kask ekranı niçin geliştirilmişti? Motosikletin arkasını göstermek için tasarlanmıştı. Uygun cevap. E'ye bakalım. Fools motorcyclists' eyes into thinking things are more than 3 meters behind them demiş. Buradaki more than ifadesi yanlış. Çünkü around 3 meters diyor parçada. E'yi de more than'den dolayı eledim. Bu durumda kask ekranı zaten motosikletin arkasını, yani motosikletin arkasını göstermek için tasarlandığı için D seçeneği doğru cevaptır. 34. soru. Which of the following could be the best title for the passage? En iyi başlığı soruyor paragrafa uyan. Bunun için en genel ifadeyi arayacağız. A. New Helmet Technology for Rear Vision. Arka görüş için yeni kask teknolojisi. Gayet uygun zaten. Yeni kask ekranı ne için tasarlanmıştı? Arka görüş için tasarlanmıştı. B. Helmet displays replace mirrors. Kask ekranları aynaların yerini alır. Hayır, bu değil. C. Image processing through helmet displays. Kask ekranları aracılığıyla görüntü işleme. Böyle bir bilgi yok.
Yani bu ifade etmiyor tam olarak paragrafı. D. Mirrors versus helmet displays. Kask ekranlarına karşı aynalar. Hayır, bu da değil. E. Lifesaver check of a motorcyclist. Bir motorcunun can kurtaran kontrolü. Bu da genel olarak parçayı ifade etmiyor. En geneli New Helmet Technology for Rear Vision. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. 35. soru. 35 ve 37. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. According to the passage, the first orchestras. Pasaja göre ilk orkestralarla ilgili bir bilgi bulmamız isteniyor. Paragrafımız: Today's symphony orchestra has its roots in 17th century bands. The earliest orchestras, usually attached to a church or a theater, varied in structure from place to place. They were often directed from the keyboard or by the principal violinist. During the 18th century, as popular works such as those by Haydn and Mozart began to be played all over Europe, some standardization of the orchestra became necessary. A string section comprising violins, violas, cellos, and double basses was usually joined by two horns, two flutes, two trumpets, and timpani. The clarinet became a standard member of the orchestra only at the end of the 18th century. The 19th century saw the rise of public concerts in large halls, which necessitated louder instruments and larger orchestras. As a result, instruments changed. They were redesigned and adapted to enable them to project further. Larger and smaller versions of some instruments, such as the piccolo, cor anglais, and bass clarinet, were featured more frequently. Some new instruments were also added, with trombones and later tubas becoming standard members of the orchestra. Parçada bugünün senfoni orkestrasının köklerinin 17. yüzyıl gruplarına dayandığından ve yapısından detaylı bir şekilde bahsetmektedir. Sorumuzda ilk orkestralarla ilgili bilgi arayacaktık. Seçeneklere bakalım. A. Didn't all have a consistent structure. Şimdi hepsinin tutarlı bir yapısı yoktu derken, evet, hepsinin tutarlı bir yapısı yoktu. Gerçekten. Neden? Bunu nereden buluyoruz? İlk paragrafın ilk kısmında The earliest orchestras, ikinci hatta cümleden başlıyoruz. Attached to a church or a theater varied in structure from place to place. Yani yerden yere, işte kiliseden tiyatroya yapı olarak değiştiğini gösteriyor orkestra. Dolayısıyla A seçeneği var. Uygun. B. Were able to perform only in churches and theaters. Bir kere only ifadesinden dolayı eledim. Sadece kilise ya da tiyatrolarda gerçekleştirilmedi bu orkestralar. Only ifadesi yanlış. C. Had almost the same structural system with each other. Aynı yapısal sistemden bahsetmiş. Tam tersi, sürekli değişti. D. Used the same instruments as modern orchestras do today. Burada da yine aynı enstrümanların kullanıldığından bahsetmiş. Hayır, her seferinde farklı enstrümanlar eklendi. E. Reached their audiences with louder instruments in large halls. Burada ise seyircilere işte geniş salonlarda daha yüksek sesli enstrümanlarla çalındığından bahsediyor ama bu 19. yüzyıla ait bir durum. Bizde ise the first derken 17. yüzyıldan bahsettiği için E seçeneğinde eledim. Bu durumda hepsinin tutarlı bir yapısı yoktur derken yerden yere çeşitlilik gösterdiğini söylemiştik. Doğru cevap A seçeneğidir. 36. soru. It is pointed out in the passage that orchestras in the 19th century. Bu sefer de 19. Yüzyıldaki orkestradan bahsediyor. Hemen paragrafımızda 19. Yüzyılı bulalım. The 19th century saw the rise of public concerts in large halls, which necessitated louder instruments and larger orchestras. Evet, daha yüksek sesli enstrümanlara ve daha geniş orkestralara gerek duyulmuş. Çünkü daha büyük, daha geniş salonlarda halk konserleri düzenlenmiş. Seçeneklere bakalım. A. Change a lot due to the different religious and cultural demands of the leaders at that time. Bir kere farklı dini ve kültürel taleplerden bahsetmiyor paragraf. Eledim. B. Were only led by keyboards and prince. Hayır, bir kere sadece klavye veya kemanistlerden bahsetmiyor. Bu 17. Yüzyıldaydı. Biz 19. Yüzyılı arıyoruz. Eledim. C. Required more members and instruments modified to project sound further. Evet, daha fazla üyeye, daha fazla enstrümana gerek duyuldu. Sesi daha fazla yansıtmak için. Evet, 19. Yüzyılda bu yapıldı. Uygun. D seçeneği, wanted to redesign their instruments so as to use them in small churches and bir kere küçük tiyatro veya küçük kiliseden bahsetmiyor 19. Yüzyılda. Eledim. Added trombones and tubas because the variety of instruments in orchestras was limited. Burada ise orkestra limitli olduğu için değil, Daha fazla, evet, daha yüksek ses ve daha fazla, daha geniş bir orkestraya sahip olmak için limited ifadesi yanlış olmuş. Eledim. Bu durumda doğal olarak dediğimiz gibi şuradaki daha geniş salonlarda daha yüksek sesli enstrümanlar ve daha geniş orkestralara gerek duyulduğu için C seçeneği bu cevabı karşılıyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Paragrafla ilgili son sorumuz 37. soru. What is the main purpose of the passage? Paragrafın ana amacını soruyor. Paragrafımız bugünkü senfoni orkestrasının köklerinden, orkestraların yapı olarak yerden yere değişiklik gösterdiğinden, zamanla orkestranın bir miktar işte standartizasyonun gerekli hale geldiğinden, sonuç olarak orkestradaki müzik aletlerinin değişiminden bahsetmişti. Seçeneklere bakalım. A. To show how orchestras have changed over the years in terms of their structure and instruments. Gayet açık ve net. Evet, orkestraların zaman içinde nasıl değiştiğini, yani yapısal ve enstrüman bakımından nasıl değiştiğini gösteriyor. Uygun. B'ye bakalım. To inform readers about the differences between 17th and 19th century orchestras. Burada 17 ve 19. yüzyıllar arasındaki farklılıkları hakkında okuyucuya bilgi vermek demiş. Ama 18. Yüzyıl unutulmuş burada. Bu yüzden eliyorum. C. To explain how classical music got to be so popular. Burada klasik müzikten nasıl bu kadar popüler olduğundan bahsetmiş. Böyle bir bilgi paragrafta yok. Eledim. D. To inspire and encourage people to start listening. İnsanları klasik müzik dinlemek için nasıl işte ilham verdiği ve motive ettiği demiş. Böyle bir bilgi yok paragrafta. Eliyorum. E. To give examples of the types of instruments which were changed and modified after 19th century demiş. Bir kere 19. Yüzyıldan sonra ile ilgili bir bilgi yok. Eliyorum. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.